Uğurcan Çakır'ın ayrılığı sonrası taraftarların yoğun eleştirileriyle karşılaşan ve Uğurcan Çakırsız ilk sınavını Fenerbahçe karşısında verecek olan Fatih Tekke'nin Fenerbahçe karşısında sahaya sürmesi beklenen 11'i belli oldu. Andre Onana transferinde mutlu sona yaklaşan Trabzonspor'da, Kamerunlu eldivenin Fenerbahçe maçına yetişmesi beklenmezken, kalenin gelecek vaat eden genç isim Onuralp Çevikkan'a teslim edilmesi bekleniyor. Sağ bekte Pina'nın yokluğunda Mustafa Eskihellaç'ın forma bulmasına kesin gözle bakılırken, sol bekte ise Mustafa'nın yerine Arif Boşluğ'un süre bulması bekleniyor. Forvet'te pivot özellikleri güçlü olan En-Nesyri tehlikesine karşı sağlam bir savunma hattı kurmak isteyen Fatih Tekke'nin Okay Yokuşlu'yu Fenerbahçe karşısında Savic'le birlikte stoper ikilisi olarak kullanması bekleniyor. Orta sahada Okay Yokuşlu'nun boşluğunu Ozan Tufan'la kapatması beklenen Fatih Tekke'nin, sağ orta sahada ise Samsunspor karşısında olduğu gibi Folcarelli'ye forma vermesi bekleniyor. Sağ kanatta Zubkov'un forma giymesine kesin gözle bakılırken, sol kanatta ise Sika'nın görev alacağı tahmin ediliyor. Sika'nın son durumu henüz bilinmezken, Ukraynalı futbolcunun forma giyememesi halinde Olaigbe ya da Vişça'nın sol kanatta görev alması bekleniyor. 10 numarada ise yeni transfer Muçi'nin hazır bir oyuncu olması Fatih Tekke'nin elini güçlendiriyor. Forvet hattında ise Onuachu'nun forma giymesine kesin gözle bakılıyor. Ayrıca yeni transfer Augusto'nun sürpriz performansı sonrası Fenerbahçe karşısında süre bulması bekleniyor. Siz Fatih Tekke'nin muhtemel 11'i hakkında ne düşünüyorsunuz?